Ne oluyor, kimsin sen?
Merhaba, ben Warden.
Warden mı? O ne öyle? İlk defa duyuyorum böyle bir isim. Kimsin, nesin? Niye evimin kapısını kırdın?
Kusura bakma, kapını kırdığım için özür dilerim. Sana yardım etmem gerekiyor.
Nereye yardımı ya? Benim yardıma ihtiyacım yok. Git evimden.
Bak, ben Osman Tolgun'un baş düşmanıyım.
Ne? Cidden mi?
Evet, ben Osman Tolgun'un baş düşmanıyım. Ne olur sana yardım edeyim.
Hayır. Ben bilmediğim kişilerden yardım almam. Çabuk git buradan. Hadi çık.
İyi tamam, öyle olsun.
Allah Allah, adama bak, bir de benden yardım istiyor. Zaten evimin kapısını kırmış. Allah Allah.
Patronum ben geldim de ne oldu buraya?
İyi ki geldin ya. Bir tane yaratık gelmiş, benim kapımı kırmış. Ondan sonra benden de yardım istiyor.
Neyse patronum, yaratık önemli değil de benim mükemmel bir planım var.
Ne planıymış o?
Çok güzel bir plan patronum. Gelin benimle.
Tamam.
Of, çok güzel uyudum ya. Birazcık acıktım. Ne yesem acaba? Ekmek yiyeyim. Şöyle yiyelim. Tamam, doydum. Bugün ne yapsam acaba ya? Bir tekne turuna çıkayım bari. Şöyle gidelim. Dur bakayım tarlaya. Dur şu tarlayı halledeyim de ondan sonra gidelim. Bakalım başka büyümüş var mı? Yok. Tamam, bitti. Şu havucu da sandığa koyayım. Tamam. Artık gidebilirim. Şöyle gidelim.
Oğlum sence bu plan işe yarayacak mı?
Yarayacak patronum, merak etmeyin.
İyi de bu nasıl plan? Biz neredeyiz şu an? Burası neresi?
Patronum biz şu an kuledeyiz ve burası en tepesi.
İyi de kulenin en tepesindeysek ne olacak şimdi?
Patronum şimdi Osman tekne turuna çıktı. Bunu gördüğünde kulenin tepesine çıkmak isteyecek ama bu kulede tabii parkur gibi bir yer var. Bir de askerler de var.
Aa evet. Çok iyi plan. Bakalım Osman burayı geçebilecek mi?
Bence geçemeyecek patronum.
Bence de.
Vallahi tekne turu güzelmiş. Aa, köylüler havuza girmiş. Niye acaba? Şöyle gidelim.
Aa, orada bir şey var. O ne ya böyle? Deniz fenerine benziyor. İyi de deniz feneri değil ki bu. Bu ne böyle? Oraya gideceğim. Ama belki kötü şeyler olabilir. Gideyim, silahlarımı almam gerekiyor. Şöyle gidelim. Şöyle. Allah. Şöyle gidelim. Evet, evim şurada. Hemen gideyim de silahlarımı kuşanayım. Şöyle gidelim. Kapatalım. Evet, silahım burada. Biraz da mermi, set, kılıç, yay ve ok. Tamam. Şunları giyelim. Tamam, giydim. Artık hazırım. Şimdi oraya gideceğim. Şöyle. O bir dakika, o ne öyle? Aa, iskelet. Bir dakika. Aa tamam, öldürdüm. İskelet nereden çıktı? Neyse, mermimizi değiştirelim. Tamam. Şöyle gidelim. Şu ev kimin ya? Bilmiyorum, birisinin herhalde. Neyse. Şimdi bu nasıl bir kule böyle? Aa, parkur var. Geçebilir miyim acaba? Geçerim herhalde. Şöyle. Tamam. Aa, kapı var. Tamam. Evet, kapıya geldim. Aa, onlar kim ya? Allah Allah. Gelin buraya. Hepinizi yeneceğim. Ay, mermim bitti. La. La. Heh, tamam, öldürdüm. Şunları da alalım. Aa, devamı var. Neyse, şuradan da gidelim. Hop. Ay, aman düşmeyeyim de. Tamam. Aa, atladım. Aa, merdiven var. Hop. Aa, geçtim. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Allah. Aa, merdiven var. Burası beni Allah, atladım. Tamam, atladım. Silahım da yanımda. Gelin buraya. Allah.
Gelin buraya. O çok fazla var. Tamam, öldürdüm. Şurası da devam herhalde. Aa, merdiven var. Kapıyı kapatalım. Aa, merdiven var orada. Bir de nasıl atlayacağım oraya? Neyse atlayacağım, yapacak bir şey yok. Oh tamam, geçtim. Şöyle. Aa, orada da merdiven var. Aa, yağmur başladı. Allah. Şöyle. Aa, geçtim, tamam. Şurada merdiven var. Aa tamam, atladım. Hop. Fırtına çıktı ya. Tamam, atladım. Hop. Aman ha, düşmeyeyim de. Hop. Tamam. Aa, şurada basamak var. Dur. Ay Allah, düşüyordum. Hah tamam. Hadi geçebilirim. Şöyle yaptık mı? Tamam. Hadi bismillah. Hop, aa, tamam atladım. Asıl şu merdivene tutunabilir miyim? İmkanı yok. Neyse. Hop tamam. Tamam. Şuraya da atlayalım. Hop tamam. Hop. Hop. Aha tamam, geçtim. Şurada da kapı var. Ha, tamam geçtim. Aa, askerler. La, al. Şöyle. Haydi gelin buraya. Tamam öldürdüm. Ha tamam. Şurada da kapı var. Tamam, devamıymış. Şöyle. Allah. Hop. Ha, bu beni zorlar mı? Yok ya, zorlamaz. Tamam. Son yere geldik herhalde. Hop. Hop tamam. Şuraya atlayabilirim. Aa tamam, atladım. Patronum, Osman geliyor.
Ne? Ne diyorsun sen?
Evet patronum, şu an bize yaklaştı.
Eyvah, ne yapacağız şimdi?
Evet, şurayı da geçersek. Hop tamam. Geldim. Bakalım kimmiş. Aa, serseri köylü.
Osman, nasıl geldin buraya?
Ben gelirim serseri köylü. Çabuk teslim ol. Bu arada yardımcın nerede?
Yardımcım mı?
Evet.
Hayır olamaz, kaçmış.
Kaçmış mı?
Evet.
Ama serseri köylü bir tek sen kal. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin. Biliyorsun değil mi? Evet, yakalandım. Evet, şimdi hapse giriyorsun. Haydi. Tamam.
Evet serseri köylü, hapishanenin havası nasıl?
Oğlum buradan çıktığımda var ya, sana ve köylülere gününü göstereceğim. Bekleyin siz.
Aynen aynen, çok beklersin. Tamam. Süre bitti. Tamam, ben de gidiyorum. Neyse ben de gideyim de şunları sandığıma koyayım. Şunu da kapatalım. Şu sandığı açalım. Silahımı koyayım. Mermilerini de koyalım. Artık güzel bir uykuyu hak ettim değil mi? Neyse ben de yatayım. Hayır olamaz. Patronumu hapse attılar.